Arkadaşlar selamlar herkese. Analitik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yabancıların alım yaptığı ve ucuz kalmış altı hisse olacak. Bildiğiniz gibi yabancılar uzun süredir satıcı, satıcı konumundaydı. Ama iki bin yirmi beş yılına baktığımızda iki milyar T L'lik net alıcı tarafta olduğunu görüyoruz. Onun dışında Haziran ayında bir milyar T L'lik net alımları var. Yani son zamanlarda gaza iyice yüklendiler. Biliyorsunuz piyasada herkes bir şeyler söylüyor. Kimisi borsa çok pahalı derken kimisi de seçim geçti yabancı kaçtı tarzı şeyler diyor. Ama bizim için rakamların ne dediği çok önemli. İşte tam burada çok net bir tablo var elimizde. iki bin yirmi beşin ortasına geldiğimiz şu günlerde yabancı yatırımcılar Borsa İstanbul'da yeniden agresif bir şekilde pozisyon alıyorlar. Videoya geçmeden önce Katıl Platinum abonelere özel verdiğim Panelsan hissesi yüzde on yedi, Limak ve Koç hisseleri de yüzde yedi karı gördü. Önümüzdeki hafta içinde fırsat hisseler paylaşacağım. Katıl Platinum üyeliklerinizi aktif etmeyi unutmayın. Bu videoyu izledikten sonra şunu çok net anlayacaksınız. Kurumsal para nereye gidiyor? Hangi hisseler uyuyan dev konumunda ve bu hisseleri biz küçük yatırımcılar olarak nereden yakalayabiliriz? Peki neden yabancı yatırımcı geri dönüyor? Öncelikle bunun ilk sebebi faiz indirim beklentisi olarak yorumlayabiliriz. Önümüzdeki perşembe faiz indiriminden sonra cuma gecesi iki kurumun Türkiye hakkında not kararı var. Piyasa şu anda bunu fiyatlıyor diyebiliriz. Bir diğer sebep de borsadaki şirketlerimizin dolar bazlı dip seviyelerine gelmesi. Bazı hisseler dolar bazlı olarak neredeyse iki bin sekiz iki bin on yıllarındaki fiyatlı, fiyatındalar. Son sebep de siyasi gerilimdeki düşüş. Yani özetle hem makro hikaye değişti hem mikro veriler güçlü. Kurumsal yatırımcı da bunu gördü ve yeniden alım tarafına geçti. Özellikle Temmuz ayı itibariyle bazı hisselerde öyle hareketler var ki net bir şekilde yabancı topluyor diyebiliriz. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan kısa bir endeks analizi yapalım ve hisselerimize geçelim. Endekse baktığımızda aslında Instagram'dan Reels olarak analizini yapmıştım. on bin seviyesinin destek olarak çalışabileceğini söylemiştim sizlere ve önceki günlerde on bin seviyesinden muazzam bir tepki aldık arkadaşlar. Haftalık grafikteyiz. Haftalık grafikten baktığımızda beş mumdur yeşil gidiyoruz ve son mum gerçekten çok güzel destekten tepki aldıktan sonra muazzam bir çekiç kapanışı geliyor. Şimdi ama şöyle bir şey var. Endeksteki kısa vadeli durum çok güzel olsa da e, uzun vadeli durumda biz hala düşen market yapısını kıramadık. Bakın tepe, tepe ve şimdi buradaki tepe. Eğer biz on bin dokuz yüz üstünde kapanışlar görürsek, haftalık kapanışlar görürsek artık bizim için düşen market yapısı kırılmış olacak ve işte o zaman gerçek rally başladı diyebiliriz. Endekse bir de dolar bazlı bakmak istiyorum.
Dolar bazlı grafikte de endeks tarafında aslında görüntü güzel. iki yüz haftalık hareketli ortalamaya dikkat etmenizi istiyorum. Burası bizim için geçmişte destek ve direnç olarak çalışmıştı. Hatta son haftalarda güçlü bir direnç olarak çalışıyordu. Burayı kırdık ve iki haftadır bu seviyeden onay alıyoruz. Yani dolar bazlı olarak iki yüz elli dolar seviyesi bizim için çok önemli. iki yüz elli dolar üstünde kaldığımız sürece her zaman için iki yüz doksan yedi dolar yani İmamoğlu mumuna tekrardan gelebiliriz arkadaşlar. Şimdi videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hisselerimize geçelim. İlk hissemiz T A V Havalimanları arkadaşlar. E, yabancılar son bir ayda altmış yedi milyon dolarlık net alıma geçmiş. Bu gerçekten yüksek bir rakam. Zaten hisseye baktığımızda hisse buradan, e, çok güzel bir toparlanma yaptı. Ama şu anda çok kritik bir dirençte şu anda. E, Fibonacci direncimiz olan yedi yüz seksen altı yani iki yüz yetmiş altı seviyesini aşamıyoruz. Ama onun dışında da eski tepemiz olan iki yüz altmış dokuz buçuk seviyesinde altına kırmıyoruz arkadaşlar. E, bu market yapısı dediğim şey aslında burada şu anda T A V için düzelmiş. iki yüz altmış dokuz buçuk üstünde kaldığımız sürece bizim yönümüz her zaman iki yüz doksan üç olacaktır. Hem yabancı ilgisi var hem de, e, market yapısı güzel arkadaşlar. Düşen yapı kırılmış ve hisse <clears throat> şu anda yukarı doğru gidiyor. Hisseye dolar bazlı baktığımda da, e, iki yüz günlük hareketli ortalamanın ve, e, diğer yirmi ve elli günlük hareketli ortalamanın destek ve direnç ol-, olarak çalıştığını net bir şekilde görüyoruz. Ve, e, son günlere baktığımızda da hem yirmi hem elli ve hem iki yüz günlük hareketli ortalamalar yukarı kırılmış ve bakın aşağısına sarkmalar olsa da gün kapanışı yapmıyoruz. E, iki yüz günlük hareketli ortalamadan özellikle tepki alıyoruz. Bizim dolar bazlı hedefimiz de yedi yirmi beş dolar olacaktır. T A V Havalimanları hem takas olarak çok güzel hem de bence tekniği pozitif hisselerden biri. İkinci hissemiz Turkcell arkadaşlar. Turkcell'de yabancılar son bir ayda yetmiş milyon dolarlık net alım tarafında ve teknik olarak bence çok güzel. Şimdi fiyata, e, geçmişine, fiyatın geçmişine baktığımızda bakın burada bir iki bin yirmi dört Temmuz'da bir tepemiz var. Sonrasında ise sert düşüş yaşıyor ve iki üç yıllık yükselen trend desteğinden tepki alıyor ve sonrasında yeniden buradan satış yedikten sonra, e, burada yeni bir trend oluşturuyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın buradaki çizgi bizim için çok önemli. iki bin yirmi üç yılından beri burada bir yükselen trendimiz var. Bu yükselen trend son zamanlarda kırılsa da bakın burada bir tekrardan yeni bir yükselen trend oluşturdu Turkcell ve dört beş temaslı bir yükselen trendimiz var. Ama şöyle bir durum var. Hisse E, her yükselen trendine geldiğinde, yani yaklaşık olarak e, seksen yedi seksen sekiz aralığına geldiğinde tepki alıyor. Ama bizim geçmişteki iki üç yıllık yükselen trendimizin çizgisi bu sefer bizim için Turkcell'de direnç olarak çalışıyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, şu anda teknik görünüme baktığımda hareketli ortalamaların üstünde olduğunu görüyorum. Bence pozitif. Turkcell'in kısa vadeli hedefi buradaki e, direnç çizgisi, yani yaklaşık olarak yüz yüz bir seviyesi olacaktır. Bu seviye yaşarsa da yüz on seviyesi bizim için e, kritik bir direnç. yüz on üstü kapanışlarda zaten çanak formasyonu hedefi olan yaklaşık olarak yüz otuzlara kadar bir yükseliş görebiliriz. Hissenin takası güzel bence. E, şeyi de güzel, tekniği de güzel. Çünkü bakın buradaki trend gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. Eğer hisse e, tekrardan seksen yedi seksen sekizli seviyelere gelirse bence muazzam bir alım fırsatı verir. Şimdilik kısa vadeli bir fırsat var evet, ama e, hareketli ortalamalar aşağı kırılırsa, yani yaklaşık olarak doksan iki altındaki günlük kapanışlarda fırsat ortadan kalkar. Sonraki hissemiz Aselsan. Aselsan çok ucuz bir hisse değil ama e, buradaki yabancı alımı gerçekten çok dikkat çekici arkadaşlar. Yabancılar son bir ayda yüz elli milyon dolarlık Aselsan almış. Tava-, havalimanları altmış yedi idi. Turkcell yetmişti. Aselsan yüz elli milyon dolarlık, e, alım yapmışlar. Ve şunu belirtmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde yapay zekaya kısa vadeli portföy oluşturmuştuk. Ve Aselsan'ı bana yanlış hatırlamıyorsam yüz elli üç yüz elli dört, e, civarlarından söylemişti. Ve hedefine yüz yetmiş demişti. Bu hedef de geliyor, yaklaşık olarak dört beş günde yüzde ondan fazla kazanç sağladı yapay zeka Aselsan'da. Gerçekten çok büyük başarı. E, Aselsan'da şunu söylemek istiyorum teknik olarak. Bana göre yüz elli iki yüz elli üç seviyesine olan her düşüş bence alım fırsatıdır. Hissenin trendi muazzam, yabancılar götürüyor şu anda hisseyi. yirmi günlük hareketli ortalamasına gelirse bana göre muazzam bir fırsat olur. Onun dışında bizim hissedeki ana hedefimiz şu anda, e, buradaki çanak formasyonu hedefimiz olan yüz seksen dokuz yüz doksan seviyesi olacaktır. Hisse, e, şu anda bence, e, riskli, sıfırdan maliyetlenmek için riskli ama dediğim gibi buradaki Fibonacci desteğine ve yirmi günlük hareketli ortalamasına denk gelen yüz elli üç seviyesine gelirse güzel bir fırsat verecektir. Emlak Konut'la devam ediyoruz. Emlak Konut tarafında, e, size aslında burada fırsat hissesi olarak söylemiştim. Çünkü buradaki kanal uzun süredir çalışan bir kanaldı ve kanal tepesi yukarı kırılmıştı. Ve, e, yüzdelik olarak baktığımızda şu anda yüzde otuz kârdayız. Hedef olarak, e, kanalı katlayıp kanal direncine hedef almıştık. Burayı da güçlü bir şekilde kırmış, yoluna devam ediyor arkadaşlar. Emlak Konut tarafında yabancılar altmış milyon dolarlık net alım yapmış. Bence, e, hisse buradan bir düzeltme verirse yaklaşık olarak on yedi yetmiş on yedi otuz seviyelerine bir düzeltme verirse bence güzel bir fırsat olacaktır. Ama şu anda e, kanal direncini aştığı için teknik olarak birazcık pahalı diyebiliriz. Ama dediğim gibi kanal ortasına doğru on yedi otuz on yedi kırk seviyesine doğru bir düzeltme verirse tekrardan fırsat verebilir. Yabancıların götüreceği bir hisse bence. Götürebileceği bir hisse. Ayrıca temel olarak da çok ucuz. Sondan ikinci hissemiz Anadolu Efes. Anadolu Efes geçtiğimiz yıllardan beri yabancıların sevdiği hisselerden biri arkadaşlar. Ve e, market sürekli düşüyordu. Bakın geçmişteki fiyat hareketine baktığımızda sürekli düşen e, bir market görüyoruz. Birbirinden düşük tepeler ve birbirinden düşük dipler yapıyordu. Ama bakın burada bir kırılım geldi. Şöyle göstereyim. Şuradaki tepe kırıldı. Bence buradaki kırılım e, market yapısını değiştiren bir kırılımdı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. E, burayı kırdık ve düşen trendten red yedikten sonra buradaki fair value gap'ten güzel bir tepki aldık şu anda. Eğer buradaki seviye korunursa, yani yaklaşık olarak on dört buçuk altına sarkmazsak bu hissede güzel bir fırsat olabilir. Ama şunu da söylemekte fayda var. Buradaki düşen trend kırılmadığı sürece kısa vadeli bir yükseliş görmemiz kesinlikle zor. on altı yetmiş dokuz bizim ilk hedefimiz olacak. on altı yetmiş dokuzu aşarsak da on dokuz seviyesi bizim orta vadeli ana hedefimiz olacaktır. Zaten e, bu seviyeyi aşarsak da ben hızlı bir şekilde yirmi dört seviyesine gideceğimizi düşünüyorum. E, hissenin ucuz kaldığını düşünüyorum. Özellikle Putin'in kayyum kararından sonra hisse bayağı bir düşüş yaşadı. Eğer bu karar kalkarsa da e, Anadolu Efes'e gerçekten çok yarayacaktır. Son hissemiz Yapı Kredi Bankası. Yapı Kredi tarafında da e, şu anda önemli bir dirençten satış yedik arkadaşlar. E, yabancılar yaklaşık olarak yüz milyon dolarlık Yapı Kredi toplamış son bir ayda, net olarak alıma geçmiş. Bu da bizim için e, güzel bir gösterge aslında. Bakın buradaki e, yükselen trend direncimiz olan ve geçmişte birçok defa çalışan desteğimiz olan yirmi dokuz seksen altı seviyesine gelirsek bence hisse güzel bir fırsat verebilir. Ama şu anda dirençten yeni red yediğimiz için bence birazcık tehlikeli. Ha olur da otuz dört seksen sekiz üstünde kapanış yaparsa yolu birazcık daha açık arkadaşlar. Yaklaşık olarak kırk seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz. Tekrardan söylüyorum. Buradaki geçmişte çalışan destek bölgemiz ve e, yükselen trendimizin desteği aynı seviyeye denk geliyor hemen hemen. O yüzden otuz seviyesine gelirse bence güzel bir fırsat olabilir. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.